Evet, neredeyiz hayatım şimdi biz?
Şimdi Ildır'a geldik.
Evet.
Arabamızı park ettik bulduğumuz ilk otoparka.
Zaten sakin olmasıyla bilinen bir yer ama cumartesi için ekstra sakin. Şurada bir manzarası var. Evet. Düz mü gideceğiz? Buradan mı döneceğiz? O düz mü o, emin miyiz? Tamam, devam. Tomris taşıma aparatını unuttuğumuz için dayımız bir joker oldu bize şu an.
Dayısını Tomris taşıma aparatı olarak kullanmaya karar verdik.
Dayı wild card'ını oynadık ve <laughs> şu an yolumuz onunla devam ediyoruz. Tomris hayatından çok memnun. Anneannemiz de burada.
Annemiz de
İşte annemiz.
biraz Ankara vibe'ı veren eğimli sokaklarımız.
Her yerde yokuş buluyoruz.
Seviyorum.
Devam ediyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Galiba buradan giriyoruz zaten. Evet, mezarlığa geldik. <laughs> Az bir yolumuz kaldı derken gelmişiz bu arada. Gel gel gel. Orayı çekmiştim aslında. Bir daha çekeyim. Evet. Bir de sen böyle işaret ederken çekeyim.
Şimdi bunlar hurma zeytinmiş. Ben bunca yıllık bir İzmirli olarak bilmiyordum. Ağaçtan koparıp direkt yenebiliyormuş. Ve bu bölgede özellikle oluyormuş. Hatta abim biraz konuyu büyütüp bir tek bu bölgede oluyor gibi bir iddiada bulundu ama bilmiyorum.
Buradan devam. Evet. Artık burası iyice doğayla iç içe olmaya başladı.
Buradaki tiyatronun kazısı 1964'te başlamış. Ankara Üniversitesi ve İzmir Müzeler Müdürlüğü ile birlikte yapılmış. Son çalışmalarda anladığım kadarıyla 2007'de tekrar yapılmış ama hani bu süreçte devam etmiş. Şu an aslında aktif olarak kazı alanına girmek yasaktır gibi bir uyarı gördük. Sanırım bir bölgede hala devam eden bir kazı da var. Ya da bilmiyorum, yani bir şekilde kaldı. Ya biraz bakir bir alan, hani birçok antik kente göre girişi sahipsiz kalmış gibi. Ücretsiz girişe. O yüzden bir görevli ya da bir şey de görmedik. Bir gişe. Tarihi çok eski. Milattan önce 3. yüzyılın ortalarına denk geliyormuş en eski bulgular. Yine de merdivenleri güzel kalmış. Tomris ve dayısı bizden önce çıktılar, yukarıda bizi bekliyorlar. Yolu birazcık dikkat gerektiriyor. Biraz, <laughs> yani yarı tırmanış, yarı çıkış şeklinde.
Ben nerede kalayım?
Manzarası güzel. Yalnız yürüyüş alanı, tiyatronun en üstündeki yürüyüş alanı biraz dar. Çok hareket alanı tanımıyor. Burası şimdi kiliseye ve diğer bölümlere giden yol. O tiyatronun üzerindeki alan biraz dar olduğu için manzarayı, aslında denizi gören kısmı çekmekte zorlanıyorum. Ağaçlar da çok kapatıyor.
Çok güzel bir manzarası var ama. Genel olarak zaten Ege'deki antik kentlerin böyle insanı iyi hissettiren bir tarafı var. Bugün Nisan'ın 13'ü. Hava çok sıcak. Şu an insanlar aktif olarak denize giriyorlar ama bulunduğumuz yer çok rüzgarlı. Zaten bu bölgeler işte rüzgar türbinlerinin de kurulduğu bölgeler. Aslında şu an muhtemelen görmek biraz zor ama karşıda da gene rüzgar türbinleri var. Yol boyu bunları görerek de geliyoruz. Karaburun tarafı da biraz rüzgarlı oluyor. Çok eski bir antik kent burası. Tiyatro. Dolayısıyla basamakları gerçekten çok hırpani. İlk geldiğimizde, ilk gördüğümde gene de korunaklı kalmış diye düşünmüştüm ama daha detaylı bakıp içeriye girdikçe çıkış rotalarının, güzergahlarının şu hale dönüştüğünü görüyoruz. Bu da biraz çocuklu ailelere önermek konusunda beni düşündürüyor. Hakeza biz de yanımızda 27 aylık bir arkadaşla birlikte geldik. Onlar şu an benden bir kademe aşağıdalar. Buraya gelmediler henüz. Yanımızda olmasaydı oraya da çıkıp çıkamayacağına emin olamazdım ama dayısı bir şekilde çıkarmış. Şimdi yanıma geliyorlar. Güzel bir yerdeyiz. Şöyle güzel bir yerdeyiz. Genelde antik kentler daha açık alanlar olurdu. Yapıları gereği yani hani her şeyin bir arada olduğu yerleşkeler ve genelde daha çok taş, daha az yeşillik şeklinde olurdu. Şu an bayağı biz orman içinde bir patikada yürüyor gibi ilerliyoruz. Ben çok sevdim. Burada gür yeşillikler çok hoşuma gitti. Biraz bölgenin avantajı muhtemelen, biraz da çok eski bir antik kent olmasından sanıyorum. Yani bir şekilde tekrar yeşillenmiş olabilir. Bilmiyorum. Yani böyle bir arkeolojik bilgim yok. Bu şekilde artık kiliseye ulaşıyoruz. Şu an için kilise olduğunu düşünüyorum. <laughs>